Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarınız eğer siyah ekran verirse, yani bilgisayarınızı açtığınızda açılma ekranı gelir ve ondan sonra bir daha açılmaz ve sol, sol üstte böyle bir tane çizgi yanıp söner, yanıp söner ve bilgisayar asla açılmaz ve sadece o siyah ekranda kalır. Bugün onun sıkıntısını size, e, nasıl çözüldüğünü anlatacağım. İki tane yolu var. E, ikinci yol çok biraz para harcatacak size. Ama ilk yol, ilk yol olarak, e, size önereceğim tavsiye zaten format atmaktır. Bilgisayarınızdaki H D D veya S S D zarar görebilir. Eğer S S D veya H D D kullanıyorsanız, kullandığınız H D D veya S S D zarar gördüyse bilgisayarınızdaki Windows, Windows'unuz zarar görecek. Yani Windows'unuz başlamayacaktır arkadaşlar. O yüzden S S D veya H D D'nizi değiştirmek zorunda kalacaksınız. Eğer H D D kullanıyorsanız zaten H D D'niz artık ölmüş. Yani onun yerine eğer biraz para verip S S D takabilirsiniz. Eğer H D D takarsanız o H D D yine zarar görür arkadaşlar. Çünkü H D D'ler çok sağlam bir şey değil. S S D H D D'den daha sağlam bir şey, aygıttır arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar H D D'nin motoru olduğu için motor her an bozulabilir, arıza verebilir diye. H D D'de motor yok. Sadece içindeki devrelerle falan hallediyor işi. O yüzden size S S D almanızı öneririm. Yani eğer mavi ekran verebilir bazen, bazen böyle gelirsin, açarsınız bilgisayarı, ekran gelir, mavi ekran verir, hatayı verir, geri kapanır. O zaman da arkadaşlar bilgisayarın, e, ne hangisiydi orası? Bilgisayarın bir dakika hatırlayıp geleceğim. E, o zaman bilgisayarın boot menüsüne gireceksiniz arkadaşlar. Boot menüye girmek için de genelde F iki, F sekiz veya F on bir ya da F on kullanılır. Ya da bazı bilgisayarların boot menüye girmesi için tuşu olur. Mesela benim bilgisayarımın, e, güç yerinde bir tane tuşu var. Oraya basarak boot menüye girebiliyorum. Siz zaten kendi bilgisayarınızın markasını yazarak boot menüye nasıl girilir onu öğrenebilirsiniz. Size boot menüde ayarlar hakkında size şey vereceğim. Video gelecek. Boot menüye girerek oradaki, e, videosu gelecek zaten, en sağa kaydırarak Legacy Support, Legacy Support'a çekeceksiniz eğer Legacy Support'ta değilse. Yani bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da çok sevinirim. Ha, bir de unutmadan, eğer zamanın varsa videoyu paylaşır mısın? Kendine iyi bak. Bunu sakın unutma.